Evet arkadaşlar, bugünkü karşılaşmamızda bebek örümcek demir adamla kanka olacaklar ve rakiplerine hemen bakıyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde uçalım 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 ve bebek Groot'lar arkadaşlar. Galaksinin koruyucuları bebek Groot'lar ve örümcek adamlar kanka oldular. Ne yapacaklar? Hemen örümcek bebek ve demir adama karşı dövüşecekler. Arkadaşlar sizce kim kazanacak? Yorumlar kısmına yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım dövüş başlasın. Hadi bakalım, örümcekler koşuyor, demir adamlar koşuyor. <laughs> Mükemmel bir koşu oluyor burada. Bakalım neler olacak. Örümcekler çok sert çıkmaya başladı arkadaşlar. Oo, örümcekler sağlam vuruyor. Bebek örümceklere bakın, örümcek adamları yok edecek resmen. İşini bitirecekler. Oy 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 oy, şuraya bak şuraya. Şöyle yaklaşalım. Bu arada bir sürü Iron Man, demir adam yıkılmış. Örümcek adamlar içinden geçmiş resmen. Şöyle köşeden köşeden örümcek adamlar taktik kullanıyor ve ortalıyorlar. Demir adamların işini bitiriyorlar. İnşallah bebek örümceklere bir şey olmaz. Ama benim bildiğim arkadaşlar, bebek örümcekler örümcek adamlardan daha güçlü ve daha sağlam vuruyorlar. Şimdi örümcek adamlar... Aa, ne oldu? Örümcek adamlar burayı temizledi. Olamaz ya. Şuraya bak abi. Resmen demir adam yeniliyor. Demir adam tek vuruşta. Abi yok. Buna bir taktik bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde olmaz. Örümcek adamlara bakın. Bebek örümceklere pek bir şey yapamıyorlar ama. Olamaz. Bebek örümcekler de tek tek gidiyor. Çok güçsüzler bunlar. Birazdan iki katı yapacağım arkadaşlar. Şöyle izleyelim bakalım neler oluyor. Bebek örümcekler bir tane örümcek adamı deviremedi ya. Yuh dedim artık ya. Şöyle bir bakalım mı? Hiç örümcek adam devrilmemiş. Örümcek adamlar olduğu gibi duruyor. Ve örümcek bebekler bildiğim bez bebek gibi oldu. Bak ya, örümcek adamlar tek atıyor. 4 tane örümcek adam bir tane bebek örümceğe dalarsa böyle olur abi. Hemen şöyle gidelim. Oh, demir adama bak, demir adam uzaktan örümcek adama çalışıyor. 3-4 tane de örümcek bebek bir tane örümcek adama karşı hiçbir şey yapamadı. Abi resmen rezillik ya, bu kadar da olmaz. Saldırın örümceklere. Hadi ben bu sefer örümcek adamları tutmuyorum arkadaşlar. Ama oyunun en sağlam karakterlerinden birisi örümcek adammış. Bunu da hep beraber görmüş olduk. Hadi abi ya, galaksinin koruyucuları nerede bu arada? Arkadaşlar galaksinin koruyucuları Groot'lar elleriyle ok yay falan da fırlatabiliyorlar. Abi yok artık. Aa, gizli güçleri varmış bunların. Bebek örümcekler ne yapıyor bakalım burada Groot'lara karşı?
Bakalım teki tek bir kapışma var burada. Hadi örümcek bebek yen şunu, çok güzel. Grotların içinden geçiyorlar. İşini bitirdiler. Hemen şöyle yakından bir daha bakalım. Olamaz olamaz. Bebek grotlar çok dayanıksızmış arkadaşlar. Örümcek bebekler işini bitiriyor. Bak demir adam geldi. Grotları tekmeliyor resmen. Ve öbür tarafta örümcek adamlar demir adamların işini bitirirken burada da demir adam ve örümcek bebek grotların işini bitiriyor. İki tane demir adam kalmış şurada. Iron Man kalmış. Örümcek adamları resmen sömürdüler. Hemen şöyle bakalım. Oo, örümcek adamlar geldi. Çekilin yoldan. Mekanın sahibi geldi. Evet, mekanın sahibi geldi, bakın şimdi. 4-5 tane örümcek adam tekme attı. Örümcek bebek ona 2 tane vurana kadar örümcek adamlar 5'er 6'şer tekme atmaya başladılar. Abi çok pis dalıyorlar. Çok pis, bak örümcek adama bak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 kere vurdu ve örümcek bebek daha ikinciyi, üçüncüyü anca vuruyor arkadaşlar bak. Oy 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 oy. Örümcek bebekler gitgide azalmaya başladılar. Örümcek adamlar komple resmen bitirdiler örümcek bebeklerin işini. Ama biz ne yapacağız arkadaşlar birazdan? Evet, gördüğünüz gibi <laughs> örümcek adamlar kazandı. Evet, biz ne yapıyoruz şimdi? İki katına yapıp geri geliyoruz. Hadi bakalım. Bakalım bu sefer Grotlar ve örümcek adamlar neler yapabilecek? Örümcek adamların sayısını epey bir azalttım arkadaşlar. Baktım biraz önce çok fazla yapmışız ve durum bu sefer çok farklı olacaktır. Yorumlar kısmına yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım savaş başlasın. Koşmaya başlayın. Iron Man ve örümcek bebek koşmaya başladı arkadaşlar. Şöyle bir baktım, örümcek adamlar Grotlardan önce koşuyor ve örümcek adamlar çatapata yine devirmeye başladılar arkadaşlar. Şöyle bir geleceğim, şöyle bakacağım. Bak örümcek bebekler saldırması. Aa, arada Groot kaldı. Groot'u gördünüz mü? Ezildi resmen. Groot'u dümdüz ettiler. Hadi örümcek bebekler, bu maçta sizi tutuyorum. Şu örümcek adamların işini bitirin. Abi güzel vuruyorlar örümcek adamlar da var ya. Bak çatır çatır çalışıyorlar. Hemen şöyle dönüyoruz arkadaşlar. Groot'lar neler yapıyor. Örümcek bebeklere bakın. Örümcek bebeklerle aynı seviyedeler. Böyle 2 saatte birbirlerine vuruyorlar. Çok yavaş vuruyorlar. Örümcek bebek ve Groot. Yalnız Groot'lar çok bir zayıf kaldı ne? Tiplere bak ya. Çok masum bak. Bak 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 örümcek bebekler ama affetmiyor he. Yapıştır örümcek adamlar. Bakalım şöyle arkadaşlar, dur. Şimdi araya demir adamlar da girmiş. Grotları tekme tokat dövüyorlar. Almışlar ortaya. Çatapata çatapata vuruyorlar. Bak Grotlar hiçbir şey yapamayacak ama öbür tarafta eminim ki örümcek adamlar ne yapacak? Örümcek adamlar örümcek bebeklerin ve demir adamların işini bitirecekler. Yavaş yavaş buraya geleceklerdir. Grotlar çatır çutur dökülmeye başladılar arkadaşlar. Evet, Grotlar çok dayanıksızmış.
Yalnız 2 tane 3 tane Groot bir tane örümcek bebeği dövemiyor. Bakın bir oldular örümcek bebekle ama demir adam geldi. Aranan örümcek bebeği kurtardı. Oha, Groot'a bak, demir adamı devirdi resmen. Vallahi devirdi he. Bak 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 bak. Oo. Küçücük boylarına bakmayın, aldanmayın. Vallahi var ya, çok pis vuruyorlarmış he. Çok güçlüler, aşırı güçlüler. Hadi bakalım şu öbür tarafa gidelim arkadaşlar. Burada neler dönüyor, neler oluyor burada. Oo, örümcek adamlar örümcek bebeklere çok pis saldırıyorlar. Her yer örümcek bebek. Örümcek bebeklerin resmen işini bitirdiler. Abi bu sefer örümcek bebekler kazansın diye örümcek bebeklerin sayısını yükselttim ama örümcek adamlar galiba burayı bitirecekler. İnşallah şurada arkadaşlar olayı grotları bir an önce bitirirler. Eğer grotları öldürürlerse demir adam ve örümcek bebek örümcek adamın işini orada çok rahat bitirebilirler. Bak grotları ortaya alıyorlar. Bak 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 bak. Oha, demir adama bakın şimdi, iyi seyret. Bak. Of of. 3 yumrukta demir adam yere yattı. Koskoca demir adam hiçbir şey yapamıyor ama örümcek bebeklere bakın, grotlara nasıl vuruyorlar bak. Kaç kere, kaç vuruşta bitiriyor işini, bir dakika. Bir bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kere örümcek bebek Groot'a vurduğu zaman Groot'ların işi bitiyor çok rahat. Bak 1, 2, 3, ooo. Bu sefer 3-4 kişi daldılar ama o yüzden bu şekilde oldu arkadaşlar. Hadi bakayım. Abi şu Groot'ları bitirin hadi. Groot'lar biterse örümcek adamlar da bitecekler. Ama Groot'lar burada çok az kaldı. Yalnız orada da örümcek adamlar bastırmaya başladı. Her yer Groot kaynıyor. Bebek Groot'lar efsane orada arkadaşlar, şuna bakın bak. İki tane örümcek adam, örümcek bebek bir oldu. Bir tane Groot'u devirdi. Tam da burada demir adamı iki tane Groot devirdi. Of, örümcek adamlar geldi. Siz kimsiniz der gibi koştular bir anda. Oo, atarmadon. Arkadaşlar bildiğin siz kimsiniz lan Groot'lara saldırıyorsunuz der gibi oldu. Acayip saldırmaya başlar ve demir adamı çok pis pataklıyorlar burada. Demir adam mükemmel dayak yemeye başladı. Hadi oo. Demir adam devrildi bu arada. Şöyle bakalım. Oho, örümcek adamlar. Örümcek adamlar herkesin etrafını sarmaya başladılar. Galiba örümcek bebekleri orada bitirdiler arkadaşlar. Ve sıra şeyde, bebek örümceklerde. Baksana demir adamlar çatır çatır bitiyor. Çatır çatır işi bitiyor arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hadi bakalım, bir sürü daha bebek grot var, örümcek bebek var. Kim kazanacak bu karşılaşmayı? Yorumlarınızı bekliyorum.
Evet derken yine mi örümcek adam kazandı? Hadi bakalım, bir sonraki videoyu da arkadaşlar siz artık yorumlar kısmında yazın, olur mu? Bir sonraki videoyu siz belirleyin. Yorumlara bakacağım. Muhakkak yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Hepinizin yorumlarını okuyorum. Birçoğunuz hatta şöyle demiş: 10 tane Hulkbuster'a karşı 100 tane Hulk diye. Arkadaşlar kanalımızda videosu var. Sizler öyle deyince ben de hemen çektim. Muhakkak izlemeyi unutmayın, tamam mı? Haydi bakalım, kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın diyoruz ve bay bay diyoruz. Ve örümcek adamlar fenaydı ya, çok fenaydı. Baksana bebek grotlar hala burada. Örümcek adamların arkasını sığınıyorlar. Örümcek bebek şeyler, grotlar, bebek grotlar örümcek abilerin arkasına yatmışlar resmen korkudan. Bildiğin korkudan saklandılar he. Başka da bir şey yok yani. Bu kadar da olmaz. Vallahi bak Groot, bu kadar da olmaz abi.